Profesör Doktor Ahmet Albayrak iki bin üç yılında Erciyes Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümünden fakülte birincisi olarak mezun oldu. iki bin beş yılında yüksek lisansını Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Enstitüsü Resim Ana Sanat Dalı'nda, iki bin sekiz yılında ise sanatta yeterliliğini Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Enstitüsü Resim Ana Sanat Dalı'nda tamamladı. Video, film, motion, resim, çizim, fotoğraf ve enstalasyonlarıyla dünyanın birçok kentinde önemli sanat etkinliklerine katılan Albayrak çeşitli ödüller aldı. iki bin on üç yılında Paris'te Cité Internationale des Arts'ta misafir sanatçı olarak Türkiye stüdyosunda çalışmalar ve yeni projeler gerçekleştirdi. iki bin on altı yılında ise The American Turkish Society desteğiyle New York'ta School of Visual Art'ın davetli misafir sanatçısı oldu ve New York'ta ürettiği işlerinden oluşan Anemotaxis adlı solo bir sergi gerçekleştirdi. Eserleri İstanbul Modern Proje dört L Çağdaş Sanat Müzesi, Moskova Modern Sanatlar Müzesi ve Cambridge Üniversitesi'nin yanı sıra İngiltere, Almanya, Fransa, Güney Kore, Hollanda, Meksika, Rusya, Makedonya gibi çeşitli ülkelerde sergilendi. Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan dört kez başarı ödülü alan Profesör Doktor Albayrak, görsel iletişim tasarımı, hareketli görüntü tasarımı, işitsel imge üretimi, iletişimsel estetik, dijital iletişim, sanat ve basın, film video sanatı, video mapping, yeni medya, sosyal medya ve sanat arşiv görselleştirme ve yapay zeka, yazılı ve dijital basın estetiği, dijital imge dili ve sanat diplomasisi gibi konularda birçok özel ve resmi kurumda seminerler, konferanslar ve dersler vererek çeşitli projeler gerçekleştirdi ve bu gibi alanlarda ürettiği işlerle çağdaş sanat sergilerine ve çalıştaylarına katıldı. Çeşitli kurumlardaki yöneticilik komisyon üyelikleri, jürilikler, bilirkişilik görevleri gibi deneyimlerine ek olarak Merkez Bankası'nın yurt içi ve yurt dışındaki sergilerinin sanat danışmanlığını ve küratörlüğünü de yürüten Albayrak, Dışişleri Bakanlığı Diplomasi Akademisi'nde de dersler verdi. YouTube kanalımızda sizlerle evrenden sanata, insandan tarihe, spordan yaşama kadar çok farklı içeriklerden oluşan videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız farklı içerik ve konulardan oluşan videolarımıza da göz atabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sizleri hayatın ve evrenin içinden bambaşka konu ve içeriklerle karşılamak dileğiyle. Görüşmek üzere.